Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarif vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce karıştırma kabıma 2 tane yumurta, 3 yemek kaşığı şeker ilave edip iyice çırpıyorum. 3 yemek kaşığı sütü ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum içine. Ve yine aynı şekilde çırpıyorum. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tekrar iyice bir çırpıyorum. Borcamı yağladım arkadaşlar. Ve yaptığım karışımı borcamın içine döküyorum. 180 derecede üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Tatlım pişerken o sırada da şerbetini yapıyorum. Sütlü şerbet. İlk önce 1 su bardağı şekeri derin bir kaba ilave ediyorum. Daha sonra 2,5 su bardağı sütü ilave ediyorum ve iyice şeker eriyene kadar çırpıyorum. Tatlım fırından çıktı arkadaşlar. İlk sıcağı çıkması lazım. Ondan sonra sütlü şerbeti dökmek lazım. Bir 5-10 dakika bekliyorum arkadaşlar. Sütü çekmesi için içine. Daha sonra tatlımı kesiyorum. İsterseniz üzerine krem şanti yapabilirsiniz. İsterseniz Hindistan ceviziyle servis yapabilirsiniz. Sütlü tatlı sevenler kesinlikle denemelisiniz. Mükemmel bir tatlı tarifi. Çok pratik, çok hafif bir tatlı. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.